Bugün bu videoda sizlere anahtar kelimeye göre nasıl renklendirme yapılır onu göstereceğim. Anahtar kelimeye göre renklendir diyoruz. Şu. Ondan sonra anahtar sözcüğe göre renklendir. Atıyorum birine mesaj göndereceksiniz. Bildirim anahtar kelimesi şey yapacaksınız. O anahtar kelimeye göre atıyorum rehberde bir kişiye bildirim gitmesini istiyorsunuz. O kişiyi kaydettiğiniz, rehbere kaydettiğiniz şekilde yazıyorsunuz. O kişi size yazdığında belirlediğiniz renge göre şey oluyor. Mesela bir örnek göstereyim. Berat Şahin dedim. Kendime mesaj göndereceğim mesela. Şuradan şöyle Berat Şahin dedim. Ekle dedim. Rengini seçiyorum. Atıyorum şu renkte bana bildirim gelsin. Ayarlandı. Arkadaşlar orayı çekemedim ama o kişinin kaydettiğiniz şekilde, ayarladığınız şekilde şey yapıyor. Rengini işte anahtar kelimeyi algılıyor. O ayarladığınız renge göre simgenin rengini o yapıyor. Ayarladığınız şekilde.